Efendim, konumuz seks oyuncakları. Seks oyuncakları cinsel yaşama renk katar. Bu amaçla üretilmiş rengarenk, basit nesnelerdir. Bu oyuncakların kullanıldığı cinsel birlikteliklerde bazı kurallara uyulduğu sürece bir sorun genellikle yaşanmaz. Seks oyuncakları kişiye zarar verecek nitelikte olmamalıdır. Kullanım şekli abartılmamalıdır. Burada unutulmaması gereken en önemli şey hiçbir seks oyuncağının sevgi, duygusal paylaşım, arzu ve isteğin olduğu gerçek bir partnerin, sevgilinin, eşin ilişkisinin yerini tutamayacağıdır. Aslında seks oyuncakları fantazik çamaşırlar, erotik filmler gibi aksesuarlardan öte bir şey değil. Sağlıklı bir cinsellik için eşlerin seks oyuncağı almadan önce birlikte karar vermeleri gerekmektedir. Eşlerden yalnızca birinin istediği ve ısrarcılık olduğunda ise evlilik ve çift ilişkisine aslında zarar da verebilir. Siz de eşinizle konuşarak seks oyuncağı kullanımına karşı olmamakla birlikte henüz buna hazır olmadığınızı, zamana ihtiyaç duyduğunuzu eğer istemiyorsanız kullanmayı söyleyebilirsiniz. Peki seks oyuncaklarından sağlıksız ürünlerde kanser riski var mıdır? Evet, net olarak söyleyebilirim, kanser riski vardır. Ürünlerin birçok klinik testten geçmesi gerek. İnsan anatomisine uyumu, ergonomikliği, %100 tıbbi malzemelerde birlikte üretilmesi ki bunların hepsi sağlık açısından büyük önem taşıdığını söyleyebiliriz. Seks oyuncaklarının en büyük tehlikesi ürünlerin içerdiği fitalat maddesi. Bu madde kanserojen özelliğiyle insan sağlığı açısından ciddi bir tehlike oluşturuyor. FDA onayı olmadan alınan bu ürünler yara, yırtılma, tahrişlere neden olmakla kalmayıp ne yazık ki kanser riskini de barındırıyor. Birçok kadın doğum uzmanı ve cinsel terapist ki benim de içinde bulunduğum aile, cinsel ürün sahibi olmaya olmazsa olmaz gözüyle baktığı, monotonlaşmış, cinsel hayatı sürdüren bir çift için rutine binmiş seks hayatlarını renklendirmek için kullanacakları cinsel ürünler ki bunlar neler? Kayganlaştırıcı jeller, vibratörler, istek arttırıcı jeller, partneriyle birlikte kullanılan seks oyuncaklarını genellikle öneririz. Hem eğlenceli, hem steril, hem de en tehlikesiz yöntem olduğunu önemsiyoruz.
Peki biz vajinismus tedavisinde kullanıyor muyuz? Evet, kullanıyoruz. Vibratörler ile ayrıca erken boşalma tedavisinde kullanılan mastürbatörler de bizim sıkça yazdığımız seks oyuncaklarının içindedir. Bunlar tedaviye renk katmakta, aynı zamanda tedaviyi kolaylaştırmakta elimizi güçlendiren ürünlerdir. Tedavi amaçlı kullandığımız bu ürünler cinsel hayatlarına renk katar, eğlenceli hale getirir ve bu şekilde çiftin uyumunu, keyfini arttırır. Kadınların en çok vibratörleri, erkeklerin ise partnerleri için haz arttırıcı jel, erkek oyuncaklarını tercih ettiğini artık görebiliyoruz satılan ürünlerden. Efendim, cinsel oyuncaklara çok soğuk gözle bakmamak gerekiyor. Eğer ki evliliğiniz monotonlaşmış, rutine binmişse karşılıklı çiftlerin rızası dahilinde seks oyuncaklarını evlilik yaşantınızı renklendirmek için kullanabilirsiniz. Sağlıklı, keyifli bir cinsel yaşam diliyorum. Görüşmek dileğiyle efendim.